Money, money, money.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor. Hemen rotama doğru gideceğim ama orta boş yani. Şu ortayı da alayım. Hoppala. Bak gel beni gördüysen.
Bana drop girdi, bekle.
Adım neydi bak, 0 Holf.
Öldüm öldüm. Orospu çocuğu.
Öldün mü?
Ya drop girdi.
Sakin sakin sakin, sövme dur, ben videodayım. Relax bro. Zaten az kişi başladı, çıkabilir video. Öldün mü sen şu anda?
Ha.
Tamam, beni izle istersen.
Adın ne?
Adım aşağıdan yazdım bak, 0 Holf. Bana da drop giriyor herhalde. Map'te bir şey var. Bu arada arkadaşlar Judy Game'den Melih'in kanalına abone olmayı unutmayın. O da gerçekten güzel Survival Games videoları var. Girişine kadar acayip olursa da yani güzel videolar çekiyor. Onun da kanalına bakmanızı tavsiye ederim.
Aynen.
Şu an ekranın sağ tarafında çıkacak. Oraya da tıklayın işte. Direkt onun kanalına gidebilirsiniz.
Sana da mı drop giriyor?
Yo, daha yeni giriyor da şimdi gitti. Ya bu Turbulence'in ortasında hep giriyor zaten. Bu bir kural oldu artık. Benim çoğu videom bu yüzden battı yani. Turbulence dedim mi drop ilk başta. Elmasım var. Çıkar inşallah ya. Beni koruman lazım. Bir tane spectator'a zaten oyunda çok ihtiyacım oluyor.
Tam koruyorum zaten.
Oo, 2 diamond. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'i de Eren diye bir arkadaşımız yaptı. Bunun da linkini bir sonraki bölümde verebilirim. Yani bu bölümdeki like'lara birazcık bakıp diğer bölümde verebilirim. Koru beni. Neyse, almadık. Şuradan olta 3 tane 2 tane bot var zaten.
Ben seni koruyorum, merak etme.
Aga bunu nasıl yap? Bak mı yap? 3 diamond. Vay minak. Şimdi sen ölmeseydin var ya ve iron setim.
Aa abi drop girdi, adam kesti ya.
Ha, o zaman diyecek bir şey yok. Neyse, şuradaki chest'imizi alalım hemen. Hop. Aynen, güzel şeyler çıkıyor. Şu üstten de diamond sword yapıp sonra epi alalım da bir diamond'ımız artıyor. Fazla göz can acıtır mı? Fazla mal göze batar adamık. Fazla göz ne? Ha, olta çıktı. Tamam. Texture pack söylediğim gibi ben çok beğendim, blokları olsun falan filan. Şimdi demeyin bloklarını ondan aldı şundan aldı. Zaten yapanlar da kendi çizmiyordur eminim. Bunu kendi çizenleri söyleyebilirsiniz. Zaten nasıl çizsin yani, çok zor bir şeydir eminim ki bu.
Aynen.
Hemen. Oha, suyu blok zannettim lan. Kare kare. Bir flint daha oldu. Bir gideceğimiz bir takım var mı? Aa, içeride adam varmış lan, nasıl görmedim?
Adam var ya full iron.
Olsun bakalım.
Tepeye çıkıyor. Gapple mı yedin?
Aynen. Yedim de adam şu an tepede mi?
Aşağı atladı.
O siktir adam.
Aynen aynen, aşağı atladı aşağı.
Yürekli çıktı lan.
Çabuk dışarı çık.
Yürekli çıktı. Nerede adam?
Kaçıyor güneşe doğru.
Güneşe doğru ha. Hani aga ben niye göremedim?
Ben görüyorum şu an.
Nereme doğru gidiyor?
Dümdüz direkt devam et.
Ha, gördüm gördüm, Polo. SR Polo. Sana kim SR takısını vermiş ki Polo? Böyle de clean up'ı atarız.
IT.
Neyse. Şunu çıkartıp iron'a girelim. Takım mı diğerleri bir baksana.
Tam bakıyorum.
Golden Apple da boşuna yedim ben. Sen korktum biraz.
Biri şeyde uçakta.
Team var mı onu söyle.
Tamam.
1.7 10'la mı giriyorsun sen?
Ben 1.8 1.8'de giriyorum.
Ha, ben de. Eskiden 1.8 1.7 gelsin diye dua ederdik. Geldi. Ama 1.7.2 gelmedi işte. Aa, drop girdi.
Şimdi.
Şu bug'ı hiç sevmiyorum ya.
Ne bakını?
Şu atıyorum açılmıyor ya arada bir.
Ahmetciğim yok.
Team yoksa tamamdır. İki tane gapple'ımız da var zaten.
Tamam o zaman.
Hop. Dur şuraya birazcık item boşaltayım ya. Başka şu yemekleri de boşaltacağım abi. Çünkü çok yemeğim var. Şunu da koyayım, tamamdır. O bir sürü şeyim var lan. Flint and Steel'im var. Klavye sesim, mouse sesim geliyor mu sana?
Geliyor.
Tamam o zaman.
Ne oldu da?
Sordum sonra makro filan derlerdi.
Ahmet orada şey var işte.
Ne var?
Karşında adam var.
Adam mı var? Alalım o zaman. Nerede şu an adam?
Sağa dön. Düm direkt devam et. Öyle düz git. Görmem. Aa, full iron geliyor oraya da. Gördün mü?
Aynen.
Sağa dön sağa. Ha.
Gördüm gördüm, dur. Şu anda çaktırmıyorum. Uf, diğeriyle 2-2 kalmak için saklandım. Aa, yandı. Yandı, yüzyılın clean up'ını atacağım.
Aynen.
Bak şimdi o kaçamayacak galiba. Hop böyle gapple var moruk.
Ok yatırır mısın bana?
Tamam.
Siktir ya. Abi şu Gapple diyeceğim ya.
Sıfır.
Team team.
Al Ahmet.
Eyvallah. Ha, şimdi sen kaldın. Git dalsan acı şuna.
Kaç kalbim var?
Ya 5'te. Şu adamın şuna dalması lazım.
Daldı daldı.
Ha, ne olacak şimdi? Ha, ne olacak? Öleceksin.
Ahmet adam geliyor.
Gelsin. Onunla team oldukça o çok işimize yarayacak bak.
Tamam.
Bana vurmamasını sağlamam lazım. Team bozulmayacak çünkü.
Sen deathmatch'e kaldığın videoları atıyor musun? Adam vurdu.
Yok yok da. Ya vursun. Bir şey fark etmez. Atabilirim ama bunu. Why? Neden? Team please. Team.
O adam seninle team olmayacak.
Neyse bu adam. Aynen biliyorum abi, uyanık.
Bak kam diyor.
Here. Buradayım. Man here. Adam burada demek istedim. İnşallah söylemişimdir. Aynen dur, bununla team olacağız. Aynen bro. Sorry bro diyor ya. Bu kesin Türktür var ya bir de.
Aynen. Güneş power.
Hop o da yandı. Abi yakacağım yerine. Adam yanmaz ki orada. Ha, adam filin asil yapmaya çalış. Oha! Oha, ne yaptı lan o? Tam altımı yaktı.
Ahmet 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 Ahmet. Görüyor musun? Bak deathmatch'te kimseyle team olma.
Ha, bu bir taktiktir zaten team olmak da. Abi öleceğim gibi, canım çok az. Aynen GG.
GG.
Neyse arkadaşlar, bir Minecraft Survival Games videosunun da sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Melih'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Judge Game. Judge Game açıklama kısmında linki var. Bay bay.
Bye bye.